Cennete rahmetle girilir ama içerideki kademe, mertebe farkı neye göre? Amellere göre. Şimdi onun için kardeş, sen ben gireyim de neresinden girersen bir yerinden sokulayım diye düşünürsün ama girdikten sonra orası 5-10 sene, 20 sene, 50 senelik dünyaya benzemez. Sonsuz. Sonsuz olduğu için yüksek bir mertebe tuttursak iyi olur. Ya şimdi puan tutturmaya uğraşıyorlar da imtihan, imtihan, imtihan. Şimdi sebese kalkmış, bilmem ne bese gelmiş, bilmem ne, 36 tane bir şeyler diyorlar, ne bileyim ben. O çocuklar yahu kazanamıyor, intihar eden var. İntihar eden var, ölen var, kalbi çatlayan var, anası babası döven var, söven var, kovan var. Lan neyi kaybetti? Cenneti mi kaybetti ya? Bir daha sene yine var. Cenneti bir kere kaçırdın, bir daha sene bir daha yok. Dünya pazarı burası. Çarşamba pazarı değil ki derdi Hurşit Efendi. Bu hafta alamasan lahanayı. O lahanacıydı ya, Rizeli. Lahanayı derdi bu hafta unutursan bir de hafta alırsın derdi. Ahiret pazarı, dünya pazarı derdi. Çarşamba pazarı değil ki derdi. Bir kere kurulur, alırsan aldın, alamadın kaldın. Ebedi alamazsın bir daha. Bu sohbetler bir daha yok. Bakıyorsun saat 11 oldu. Hanım da çayı yapmıştır. Çay da koyulaştı şimdi. Biz de hocaya güvendik. 10.30'da gelirim karıya dedim. Şimdi saat 11.30 olacak. Gidene kadar meyveler bilmem ne oldu. Burası dünya pazarı bura. Alacağını al buradan. Yok bir daha bu alem. Yok bir daha bu sohbetler. Yok. Ölene yok bir daha. Öldü gitti bu cemaat dolusu. Bu cami değil, bunun 50 dolusu benim cemaatim öldü. 35 senedir. Bunun kaç katı öldü gitti. Siz de öleceksiniz. Biz de öleceğiz. Bulamazsın bu cemaati. Ahirete bile gitsen dünyaya bir daha hiçbir şey için dönmek istemez. Ancak şehit şehitliğine dönmek ister. İlim meclisine dönmek ister. Zikir meclisine dönmek ister. Çünkü cennette bulunan dünyanın bir şeyini özlemez ki. Ancak orada da ilim yok. Orada da namaz yok. Orada da şehitlik yok. Orada da cihat yok. Orada da ilim, sohbet yok. Onun için kıymetini bilelim. Bir kere geldik, alacağımızı alalım. Haftada birkaç saat şu ilme, sohbete ayıralım.